Buhari Müslim'in rivayet ettiği başka bir hadiste diyor ki يَتَنَزَّلُ رَبُّنَا اِلَى سَمَاءِ الدُّنْيَا اِذَا كَانَ ثُلُثُ الْأَخِيرِ. Rabbimiz gecenin üçte birlik vakti olduğu zaman yeryüzü semasına iner. Minel leyli. Gecenin üçte biri olduğu zaman yeryüzü semasına iniyor Allah subhanahu ve teala. Bakın gece nasıl hesaplanır İslam'da? Güneş kaçta battı bugün? Misal yedide battı. yedide battı. yedide başlıyor ta sabah fecir çıkana kadar. Fecir güneşin doğduğu vakit değil. Sabah namazı vaktinin girdiği andır. İmsak vakti diye takvimlerde yazıyor ya şu anda. Farz edelim ki imsak vakti de yedi. Ge- akşam yedide güneş batmıştı. Gece başlamıştı orada. İmsak yedide olunca ne yapıyor? on iki saat yapıyor. on iki saatin üçte birini aldığınız zaman yediden geriye ne gelmeniz lazım? dört saat gelmeniz lazım. Çünkü on ikiyi üçe böldüğünüz zaman ne yapar? dört yapar. Geri geliyorsunuz yediden geri dört saat geri geliyorsunuz. altı, beş, dört, üç yani. Yani saat üç olduğu andan itibaren gecenin neyidir? Üçte birlik kısmıdır, üçte birlik vaktidir. İşte bu vakitte Allah subhanahu ve teala keyfiyetini bilmediğimiz bir şekilde yeryüzü semasına iner ve der ki yok mu rızık isteyen rızık vereyim, yok mu e, mağfiret dileyen onu mağfiret edeyim diye Allah subhanahu ve teala kullarına nida eder. Tabi gecenin o vaktinde bizim gibi sabaha kadar fosur fosur uyuyan insanlar bundan gafil olurlar. Ama salihlerin yolundandır diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem gece namazına kalkmalarıdır. Ve ben bugün şu anda bunu anlatırken utanıyorum çünkü ben bununla amel eden bir insan değilim. Diyeceksin ki amel etmediğin şeyi niye nasihat ediyorsun? Umulur ki biri amel eder de onun bereketini Allah da bana amel etmeyi nasip eder. Bu öyle bir ameldir ki her ümmetten salihlerin sünnetidir. Nasıl her ümmetten salihler sakal koyduysalar, nasıl her ümmetten salihler evlenip Allah'ın meşru kıldığı şekilde evlat sahibi olduysalar, nasıl her ümmetten salihler Rableri için oruç tuttuysalar, her ümmetten salihler Allah subhanahu ve teala gecenin bir vakti herkes uyurken kalkıp yalvarıp yakarıp dua edip Allah'tan niyazda bulunmuşlardır. Salih olmanın birinci olmazsa olmaz şartıdır bu. Hayatında gece namazı olmayan bir insana şeytanı sen salihsin diye fısıldıyorsa yazıklar olsun o adama. Gece namazı olmadan kendini salihler zümresine koyan bir insan tamamıyla ahmaktır. Bizler günahkar insanlarız. Kimse kendi nefsini temize çıkarmaz.
Allah diyor ki وَلَا تُزَكُّ أَنْفُسَكُمْ هُوَ أَعْلَمُ بِمَنِ اتَّقَى. Hiç kimse nefsini temize çıkarmasın. Allah kimin Allah'tan daha çok korktuğunu en iyi bilir. Subhanahu Teala gecenin üçte birlik vaktinde yeryüzü semasına inip böyle nida ettiğinde aramızdan en azından bari birkaçı kalksın da Rabbinden niyazda bulunsun da bu diğer kardeşler için de mağfiret dilesin. Çünkü bu gerçekten yok olan sünnetlerden bir tanesidir. İnsanların hayatından çıkan sünnetlerden bir tanesidir. Ha bunun tabii ki bizim imanımızla alakası muhakkak var. Tabii ki bunun bir de doğal sebepleri de var. Ne gibi? Çalışmanın artık bu asırda işte e, globalleşen dünya diyorlar, bilmem neler diyorlar, farklı farklı adlar koymuşlar. Ben o, hani o meşhur başka bir tanım daha var ya, kapitalizm artık insanların dini olmuş. Artık kapitalist dünya insanları çalışma adı altında köleliğe ittiği için mecbur bu akıbet kaçınılmaz oluyor. Zaten adam sabah sekizde evden çıkıyor. Akşam sekize kadar köle gibi çalıştırılıyor. Akşam sekizde geliyor, yemeğini yiyor. E biraz çoluk çocukla otursa zaten on iki bir oluyor. Yatacak, bir daha sabaha kalkacak. Sabah namazı kaçıyor belki çok geç kaldığından dolayı. Netice itibariyle o globalleşen kapitalist olan dünya insanları bu sünnetten alıkoyuyor. Yani şeytanın planları çok büyük. Çok basit değil. Demeyin yani çalışma sisteminin böyle olması ne ifade eder? İşte bunu ifade ediyor. Gece namazı gibi bir sünnetin insanların hayatından kalkıp yok olmasını gerektiriyor. O yüzden aman bak bizi mescitten nehyetmiyorlar. Bak sakal koyuyoruz, sakalımıza karışmıyorlar. Bak hanımlarımız peçeli çarşaflı karışmıyorlar. Daha ne isteyeceğiz? Yok. Dinin tamamı Allah'ın olacak. Devlet sistemi şeriat olacak ki insanlar Allah'ın kanunlarıyla yönetilecek ki Allah'ın emri bu. O zaman çalışma saatlerini devlet belirleyecek. İbadet saatinde ibadete devlet izin verecek. Dinlenme saatinde dinlenmeye izin verecek. İşleri taksim edecek. Fakiri gözetleyecek, yoksulu gözetleyecek. İşsize iş istihdam sağlayacak. İslam devleti cihadı emredecek Allah yolunda. Müşriklerle savaşılacak, onların malları ganimet alınacak. Dünyamız da huzur olacak, ahiretimiz de huzur olacak. Ama şeriat yok, dünyamız da bedbaht. Allah korusun, böyle giderse bu insanların hali ahiret de bedbaht olacak. Bizim dünya mutluluğumuz da ahiret mutluluğumuz da şeriattan geçiyor. Şeriatı yaşamaktan geçiyor.